Evet arkadaşlar, geldik. Fairtex'ten salona antrenörlük malzemesi aldık. on bin baht bir daha çektim. Gideceğiz, bir daha lapa alacağız. Fairtex'i görüyorsunuz. Güzel bir Fairtex antrenör bel koruyucusu aldım. Güzel bir boks lapası aldım Fairtex'in. Orijinal deri. Bunların hepsi yüksek kalite. Aldığımız şeyler buradaki hocaların kullandığı şeyler. Özel derste kullanılan şeyleri aldık. Burada araştırdık. En kaliteli antrenör malzemelerini aldık. Az önce Fairtex Plaza'daydık. Şimdi Yokkai'ye gidiyoruz. Orada çok beğendiğimiz bir Top King bir lapa var. Ama öğrenciler için değer. Hepiniz için değer arkadaşlar.
Bana özel lapa alıyor.
Öyle arkadaşlar, heyecanlıyım, mutluyum. Fairtex malzemeleri kullanacağım. Bu arada bu malzemelerin hepsinden Dragon'dan benden fazlasıyla var. Kendisi biliyor. Sıfır Dragon malzemeler var. Hani Türkiye'de alabileceğimiz max Dragon'du. Güzel değil. Fairtex'te yolumuza devam ediyoruz. Şimdi daha çok elbow'a yönelik, böyle dirsek vuruşlarına yönelik lapalar var. Tekmeye yönelik lapalar var. Şimdi Yokkai'dayız bak. Bakalım. Ayakkabılarımızı çıkarıyoruz. Ee, um,
Kim
yeah. This is size L.
Uh,
L
Do you have L?
X L.
L no have have medium L.
Okay.
Çıkar dene bakalım.
Uh, can I open? Şu da vardı.
It's a medium.
Medium. Bak bunun, bu Top King
Hmm. Uh, which one is the best? Which one is best?
Same.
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 Yeah, same leather, same full leather. This one.
Mongol mu?
Hmm.
Evet abi ya. Şunun şuradaki şu lapa tutma olayı
Tamam, o Fairtex'i falan siktir et, bu daha iyi. Ama bu sanki şey, ondan küçük.
ufak. Evet.
Büyüğü vardı sanki ya.
Şu daha büyük. Pro bak. Mongol'um var.
Yok yok. Büyüğü vardı.
Bu güzel. Top King Boxing güzel. Şu özellikle şuranın iç yapısı böyle olması harika bir deneyim sunacak. Hem elbow için hem de tekme tutuşlarında beni gayet iyi rahat ettirecek. Fiyatı da güzel. dört bin dört yüz baht.
What size? Medium large.
Ee, large.
Large four thousand four hundred baht.
dört bin dört yüz baht, çok fark var arada.
Ama çok kaliteli.
This is full leather, no? Full leather.
Full leather ya.
Kaliteli ya.
No discount.
Four, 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 four thousand, four thousand.
Ah, cannot. It's a price.
Price already. This one uh, normal price of เอาของอะไร Top King เหรอ
Yeah, fix already. Yeah. Come.
Last price. Last price. Cash.
Last price.
Last price.
What is the best bag?
Which?
Which one is the best?
Which one?
Which one now have uh, twin thirty?
Fairtex.
Long.
Yeah.
Can I show?
This one.
หมูแดงมาเลยนะอ่ะ
This one.
Bağlantısı var mı şeyle?
Yeah.
Şurası.
Yok yok, ayrı.
Mm.
Ha.
Mm.
Hmm, tüh ya.
Sarkıtacağım. Eldivenleri buraya koyacağım.
เก่ง Ama şey değil mi?
Çok iyi ya. İyi, alalım bunu.
Kaç bu?
How much?
Oh, ได้ว่า
iki bin, iki bin baht.
Now have uh, four color. Red, green, blue, black.
En güzeli bu. Ama çok kirlenir. Çok güzel ya.
Two thousand one hundred fifty baht.
two thousand one hundred.
Uh, two one fifty.
Okay.
I can give you อ่ะ uh, of myself I can give you two thousand one hundred baht fifty baht and discount อืม
Okey, elli baht.
Tamam, okay.
Another another shop cannot นะ
Okay.
Uh, only one this one.
This shop only.
Top King, how, how much?
Two thousand baht.
two thousand.
Uh, same this one have back two come here.
Yok abi.
Same. Black new same.
Ama almışken tabii Twins alınır arkadaşlar.
One.
Ama bak bu da ne hale geliyor?
One same. Okay, same. Come.
System.
Kolay gelsin abi.
<laughs> Sen de mi Türksün? <laughs> Çok iyi.
Evet.
Çok iyi.
สี่พันกี่ครับ เจ๊
Hangi şehirdensiniz?
Denizli.
Denizli.
Sen?
Almanya'da yaşıyorum ama Sivaslıyım.
Sivaslısın. Oo, çok iyi.
Toplam.
Okey. Alayım mı adam ya?
iki bin yüz.
Thank you.
Fairtex lapalar yapar.
İzleyenlere tavsiye eder misiniz böyle alışveriş yapmayı?
Kesinlikle hayır. <laughs> Yo yo, tavsiye ederim. Güzel. Thank you.
İnternettekinden güzel ama indirim yapsalar olurdu. yüz iki yüz indirseler güzel gider.
Tabii. İndirim yapmadılar. Çok kabalar. Güzel.
Her gün, her gün geldiğimiz
Güzel. Biz sürekli geldik çıktık geldik çıktık. Thank you.
Have a nice day ค่ะ Thank you so much.
Have a nice day.
Thank you.
Thank you. Aldık lapalarımızı. Fairtex'e gittik. Şimdi Fairtex'ten dayanamadık. Buraya kadar gelmişken, bu fırsatı bulmuşken o güzelim Fairtex lapayı alalım dedik. Bu böyle güzel bir Twins marka çanta aldım. iki bin baht, bin dokuz yüz lira falan yapıyor. Bunu almak zorundaydım çünkü çanta yetersiz. Yani aldığım malzemeleri Türkiye'ye götüremeyecektim. Çok kaliteli bir çanta bu. Ondan dolayı aldık. Şimdi plazaya doğru gidiyoruz. Fairtex Plaza'da son bahtlarımı orada harcayacağım. Artık yani ortalama yirmi bin baht gibi bir para harcamış oldum, değil mi? İki kere para çektim. on bin baht verdim. Bitti. Yani cebimde son dört bin, dört bin beş yüz baht var. dört bin dört yüz baht. yirmi bin T L'ye malzeme almış olduk. Her şey sizler için. Self control. Alo. Evet, geldik.
ona da gerek yok artık. Low vurmak.
iki bin beş yüz baht hiçbir şey. Türkiye'de yok bundan.
İyi.
สามพันเจ็ดกับสี่พันอ่ะ อันไหน M อันไหน L อ่ะ
The brand new packet, please.
Brand new paket.
เป็น
Another new.
New yes. เอาของเราไปเอาไปไปเอามาใหม่ไปเดพาได้เลย
Denizli'ye hayırlı olsun malzemelerimiz.
Bana hayırlı olsun ben kullan. Seni ilk, ilk ben kuracağım Denizli'de. Ona göre buradan bir yerimi ayırtmış olayım.
Şimdi burada ne aldık? Bugün çok güzel malzemeler aldık. Self Control Kickbox için e, premium malzemeler aldık. Bunlar Türkiye'de bulunmuyor arkadaşlar. Yani ben çok aradım bulamadım. Gelmişken fırsat bu fırsat deyip çok kaliteli bir malzeme. Bundan aldım. Fairtex'in en kaliteli malzemesinden biri.
Üst segment.
Tayland'da birçok salonu gezdik. Vurma hissiyatı harika. Bu ve bu antrenör bel koruyucusu Trainer Gae'nin bana önermiş olduğu ekipmanlar. Buraya gelmişken Fairtex Plaza'dan aldık. Mükemmel bir malzeme. Türkiye'de hep Dragon kullanılıyor. Dragon kullanıyordum. Çok farklı bir seviye geçiş yaptık. Böyle bir Muay Thai lapası aldık. Bunun dışında hemen hemen herkesin bildiğini düşünüyorum. Top King yine lapası aldık. Muay Thai lapası. Elbow demiyoruz. Çok güzel. Muay Thai'nin Top King Tayland yüzde yüz deri, yüksek kalite bir malzeme gördüğünüz gibi arkadaşlar. Üst kalite bir malzeme. Bu medium. Bunu M beden aldık. Bu L beden, bu X large. Böyle bakalım. Vallahi ikisi de harika malzeme. Çok güzel boks antrenmanları için. Öğrencilerimi çalıştırmak için sabırsızlanıyorum. Arkadaşlar çok güzel. Bak, bak, bak çok hemen çıt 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 çıt. Bandaj aldım arkadaşlar. beş metre. Burada profesyonel maça çıkacak sporcularım için. Ve burada da antrenör bel koruyucusu yüzde yüz deri. Mükemmel kokuyor, mükemmel. Fairtex'in.
Bir ay sonra.
Bu da Trainer Gae'nin önerisi. Yani çok kaliteli, çok kaliteli. Çok kaliteli bir malzeme. Muay Thai lapası.
Hiçbir işe yaramıyor.
Şöyle. Fairtex lapaya dört bin baht para verdim. Şu ikisine dört bin baht. Ondan daha küçük, daha konsantre duruyor. dört bin dört yüz bahta Top King Boxing'e verdim.
Bir vursana.
dört bin, dört bin, sekiz bin dört yüz, iki bin, on bin lira ve iki bin baht da çantaya verdim. on iki bin bahta bu malzemelerin hepsini aldık. Eldivenimiz de iki bin üç yüz baht. Toplamda ortalama şu gördüğünüz malzemeler arkadaşlar on beş bin baht tuttu. on beş bin baht da şu anki güncel kurla on üç bin beş yüz gibi bir ücret yapıyor arkadaşlar. Ama kesinlikle ve kesinlikle kullandığım bu zamana kadar birkaç kere de vurduk en iyi malzeme. Kesinlikle fark var. Kendinize iyi bakın. Tayland Phuket'ten hepinize selamlar. Hoşça kalın.